Herkese merhaba, ben Doğa Fitness kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benimle evde bir gün geçirin tarzında bir video çekiyorum. İlk videoyu gerçekten beğenmişsiniz. O video ile bu video arasındaki tek fark sanırım resmi olarak karantinada olmamız olacak. Çünkü bildiğiniz üzere yirmi yaş altına dışarı çıkmama yasağı geldi. Şu anda yedi Nisan Salı gündeyiz. Saatlerimiz sekizi yirmi geçe gösteriyor. Şimdi ben büyük bir ihtimal bir iki saat ders çalışacağım. Günlük programı yazıp başlayacağım. Kitap falan okumayı düşünmüyorum. Çünkü dershanemiz artık bize online, hani Zoom üzerinden hocaların bize canlı ve görüntülü bir şekilde ders anlattığı dersler koymuşlar. Dün hatta ilkine girdik ve gerçekten tüm günümü yedi. Bu yüzden ben de sabah hedeflerimi yapabildiğim kadar yapmak istedim. Bugünün ilk iki dersi fizik saatim onu yirmi geçe başlayacak ve şu an iki saatim falan var fizik dersine kadar. O yüzden o aralıkta paragraf çözüp T Y T çalışmak istiyorum. O zaman başlayalım. Çözerken kitapla savaş verdim. Şu an saat onu üç geçiyor. Benim dersim başlayacak bir on on beş dakika sonra. Online ders başlayana kadar bir on on beş dakikam var. O yüzden kitap okumak istiyorum. Sanırım Martin Eden'e başlayacağım. Uzun zamandır okumak istediğim bir kitaptı ancak hiç vakit bulamamıştım. Şu anda saat on bire geliyor. Zoom dersinde biraz sıkıntıları oldu. Yani öğretmenimizin internet bağlantısı kaynaklı olarak akşam dokuza ertelendi ders ve ben akşam dokuza genellikle ders çalıştığım için o zaman yapmam gereken şeyleri şimdi yapmaya karar verdim. Genelde günde üç dört tane T Y T matematik çözmeye çalışıyorum ama bugün sadece iki test çözdüm. O yüzden şimdi saat on ikiye kadar biraz daha ders çalışıp kitap okuyacağım.
Şimdi saat on ikiye geldi ve ben gerçekten çok acıktım. Biz genelde kahvaltı yapmıyoruz. Öğle yemeği yiyoruz. Ve onca dersten sonra beynim kazan gibi, o yüzden bir şeyler yemeye ihtiyacım var. Şimdi kardeşimle birlikte yemek hazırlayacağız. Deniz! Gel yemek hazırlayalım. Bence tavuklu salata yapalım. Açamıyorum. Az önce çok saçma bir şey yaptım. Aslında salatayı hazırladıktan sonra üstüne limon, tuz falan dökmem gerekiyordu. Ama ben tabii ki de bunu unuttum ve üstüne direkt tavuğu koydum.
Cesaret dünyası.
Ses gelmez mi?
Yakın bir zamanda tecrübe yaşadım.
Şu an saat bire geldi. Biz kız kardeşimle birlikte yemeğimizi yedik, etrafı sildik, süpürdük, bulaşıkları falan topladık. Ee, şimdi ise hazır online dersime yarım saat kalmışken dedim bu aralıkta birazcık kitap okuyayım. Son zamanlarda giden kitap okuma alışkanlığım tekrar gelmeye başladı. Bu yüzden aşırı mutluyum. Bu arada online dersim dershanemizin koyduğu matematik dersi yine Zoom üzerinden olacak ve iki ders sürecek. O zaman daha fazla konuşmadan ben kitap okumaya geçiyorum. Şimdi saat iki yirmi geçe geliyor. Bizim ilk matematik dersi bitti. Şu anda teneffüs gibi bir şeydeyiz. Ben de arada biraz çember çözüyorum. Zaten hani derste de çember işliyoruz. İkinci ders birkaç dakikaya başlar herhalde. Saat üç on sekiz geçiyor. Benim online dersim bitti ama şu an gerçekten hiçbir şekilde canım ders çalışmak istemiyor. Bu yüzden genellikle bu saat aralıklarında kardeşimle yaptığımız gibi spor yapacağız. Bazen just dance yapıyoruz, bazen normal spor yapıyoruz. Ardından bir şeyler atıştırıyoruz ama her gün yaptığımız bir şeye dönüştü bu karantina sürecinde. Herhalde bunu yapmasaydık bir beş yüz kilo falan olacaktık. Ben üstümü değiştirdim. Şimdi ise salona gideceğim.
Kalk, spor yapacağız. Küçüklüğümden beri annemle evde bu kadın yürüme videolarını izleyerek spor yapardık. Aynı zamanda Nike'ın bir training uygulaması var. Ben onu da çok seviyorum. Ee, şimdi biz kız kardeşimle şunu yapacağız. Bu yürüyüşten sonra ise Nike Training uygulamasından birkaç tane antrenman yapacağız. Ee, şimdi biz yapmamız gereken tüm hareketleri yaptık. Plank yapmak kaldı.
En zoru.
Ve Deniz plank yapmaktan nefret ediyor. Planktan sonra zaten duş alacağım ve aşırı terledim.
En sırası benim.
Hayır benim bunu.
Benim olsun, öyle bir şey yok.
<laughs> Su diye dolduracaktım. Üstündeki yazıyı son anda gördüm. Beyaz sirkeymiş. Allah'ım yarabbim. Yalnız ben mutfağa zehir koysalar giderim yani. Hiçbir şeye dikkat etmiyorum. Annem bunları izlemesin lütfen.
Abla sirke mi içti?
Yok, sirke içmedim de sirkeyi su sandım. <laughs>
Sirke yazıyor üstünde.
E tamam, sonradan okudum.
Ben de içeceğim.
Git bardak al. Ay buzu niye yıkıyorum, Allah Allah. Saat dört buçuğa geldi. Biz sporumuzu yaptık, duşumuzu aldık. Kardeşime kendime böyle bir meyve tabağı hazırladım. Bunu yedikten sonra ders çalışmaya devam edeceğim. beşi on beş geçiyor. Ben bir on beş yirmi dakika YouTube'da falan dolaştım. Instagram'a baktım. Akşam yemeğine kadar hiç durmadan ders çalışmak istiyorum. Sabah zaten paragrafımı ve T Y T'mi çözmüştüm. Her gün elimden geldiğince on birinci sınıfın eski konularını tekrar etmek amacıyla soru çözmeye çalışıyorum. Sabah trigonometriden çözdüm. Şimdi ise eşitsizlik ve parabolden birer test çözeceğim. Ardından bir B'de son daire testim kalmıştı. Onu bitireceğim. Ee, sabah da zaten bir test, çember testi çözmüştüm. Bunları yaptıktan sonra kalan vaktimde ise birazcık fizikle uğraşacağım. Elektrik alanını biraz daha anlamaya çalışacağım. O zaman ben şimdi çalışmaya başlıyorum.
Az önce akşam yemeği yedik ve karnım şu an o kadar şiş ki. Bu arada saat sekize yirmi var. Ben akşam yemeğini yemeden önce matematikte bahsettiğim hedefleri çözmüştüm. Geriye bir tek fizik hedefim kaldı. Önce de söylemiştim zaten, sabahki dersim saat dokuzda ertelendi. Ve ben dersten sonra büyük bir ihtimal ders çalışmak istemeyeceğim. Hazırda bir saat on beş dakikam falan varken fizikteki hedefimi bitirmek istiyorum. beş on dakika telefonuma bakacağım. Ondan sonra başlayacağım.
<laughs>
Tam saat on bir buçuğa geldi. Bizim online dersimiz bayağı uzun sürdü. Yani dokuzda başladı, on buçuk gibi bitti. Bugün toplamda yüz otuz beş soru çözerek günü tamamlamış oldum. Normalde online dersimin olmadığı günler en az iki yüz çözüyordum. Ancak bugün dört beş saat üst üste ders gördük ve çok da fazla vaktim olmadı ama yine de memnunum çözdüğüm soru sayısından. Ondan sonra zaten gördüğünüz dershanedeki arkadaşlarımla birlikte Zoom üzerinden yayın yaptık ve o da gayet eğlenceliydi. Büyük bir ihtimalle Dark'tan bir bölüm izleyip uyuyacağım. Şu an Dark'a başladım. Birinci sezon beşinci bölümdeyim sanırım. Ve cidden güzel gidiyor. Bana Dark'ı başlatan Zeynep'e burada selamlar.
on iki Nisan Perşembe günden merhaba. Ben videoyu beş gün önce falan çektim ancak şimdi editleyebiliyorum ve videonun kapanışını her zamanki gibi yapmayı unuttuğumu fark ettim. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Yani bu tarz günümü paylaştığım vlogların daha çok fazla gel daha çok fazla gelmesini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.